Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Bak buraya bir şey sürmüşler boya. Evet, kolektifin geneline. Kız bu ne? Kedi maması mı bu? Kole <laughs> Şimdi var ya bunlar her yerde getiriyor, getiriyorlar böyle her yerdeler ya, çıldırtıyorlar beni. Evet, kolektifin geneline fal bakmaya geldim canlarım benim. Hadi bakalım. Evet. Bu arada fincanımız tutmuş aslında. Ama gözyaşları sı- sıçramadı. Bak zor açıldı fakat gözyaşı falan yok. Hadi bakalım. İnşallah şöyle rahatlayacağın güzel zamanlara girmişsindir. Şimdi burada bir baykuş. Bak şimdi gözlerini falan göstereceğim sana. Bak bir gözü burada, bir gözü burada. Kafasının üstünde bir Y harfi. Yeliz olabilir mesela. Yasemin olabilir, Yeliz olabilir, Yasmin olabilir. Bak bunu onun kanatları görüyor musun? Bak kafasının üstünde şöyle. Şöyle kafasının üstünde bir çatı oluşturuyor. Yani şimdi bak önümüzdeki günlerde şimdi böyle kendini bir taraflara doğru daha çekiliyor gibi hissedebilirsin. Hani tepe neydi? Tepe çakramızdı değil mi? İlahi sistemden yani Tanrı'dan bize gelen ya da Allah'tan diyeyim şimdi bazıları kızarlar. Tanrı'dan bize gelen, Allah'tan, Rabbinden ne dersen de bize gelen ilahi bilgiler değil mi? Tepe çakramızdan gelir. Evet. E, şimdi bir konuda böyle bilgeleşmeye, bir konuda bir şeyler öğrenmeye merak salmışsın. Bu da işte böyle hani Tanrı'dan gelen, demek ki spiritüel konulara merak salmış olabilirsin. Çünkü tutuyorsun yani kafanın üzerine. Şurada bir dokuz rakamı var. Bak dikkat edin, dün de dokuz çıkmıştı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Ayın on dokuzu yirmi dokuzu gibi bir kalabalığın içine girebilirsin. Sanki burada bir mahkeme salonu var, tamam mı? Burada bu mahkeme salonu gibi bir yer bak. Burada bir kürsü var. Kürsünün önünde birileri duruyor. Böyle bir kademe kademe. Üstte ben bu arada hiç mahkeme salonu görmedim arkadaşlar. Şöyle üstte filmlerde <laughs> gördüğümüz. Evet, üstte bir sanki böyle iki kişi oturuyor. Sanki aşağıda bir kişi oturuyor ve önünde şeyler var. Böyle sıra sıra bir şeyler var, tamam mı? Orada duran bir iki kişi var. Yalnız şimdi burada kendini savunan birisi var, tamam mı? Burada eşek kulaklı birisi var. Bakar mısın? Eşek gibi kocaman kulakları var. Şimdi burada burada bu senin mahkemen olabilir. Hani kolektife bakıyoruz. Bu senin mahkemen olabilir. Şimdi ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi belki mahkeme var. Belki Ekim ayı gibi. Şimdi bu mahkemede sen e, ne denir? Suçsuz. Evet, sen bu mahkemede suçsuz bulunacaksın. Fakat orada karşıda biri var, tamam mı? Gerçek suçlu olan. Gerçek suçlu olan kişinin bir hışmına uğrayabilirsin. Dikkat et. Vallahi böyle bak boynuna boynuna sarılıyor gibi. Dikkatli ol. Burada birisi de senin kolundan tutuyor, çekiyor. Gel yapma falan gibi. Sakın tartışmalardan falan uzak dur. Bırak o çirkefleşsin kendi kendine ama sen ona uyma. Haklıyken haksız durumuna düşme. Burada hep birileriyle buluşmalarım var. Bak kademe kademe yukarı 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 çıkan buluşmalarım var.
Evet, burada soru işaretleri. Kafanda bazı soru işaretleri var. Şimdi mesela burada bir ev konusu var. Sanki böyle bir e, evde toplanılmış, herkes bir araya gelmiş, bir ev, bağ, bahçe falan bir şeyler var. İşte ne bileyim miras olur. Şimdi miras, ay her şeye de kızıyorlar, manyak gibiler. Evet, bir miras olayı olabilir. Mesela bir mirastır, nafakaydır, tazminattır, bir şeylerdir yani böyle. Burada toplanılmış, sanki o konularla ilgili bir şeyler konuşuluyor. Ve bunun ardından bir yol çıkmış. İşte buradan sizin gelecek olan bir paranız olabilir. İnşallah da bir an önce para gelecekse bir an önce gelsin ki ev mev alınacaksa değil mi? Alınsın yani. üç rakamı çıkmış. üç vakit, üç şurada beş, üç beş. Üçlü beşli vakitler çıkmış yani ayın üçü de olabilir, beşi de olabilir. Yani şimdi fincanın sapında olduğu için hemen yani üç gün olabilir. Çok yakın bir zamanda. Bir yola gitmekle ilgili ve o yoldan gelecek olan bir mirasla ilgili bir konular gündem olabilir önümüzdeki günlerde. Yani üç gün, beş gün, ayın üçü, ayın beşi gibi de olabilir. Burada işte sen muradına ereceksin. Burada bu konu neyse. Çünkü burada bak ufak bir gemi var. Yelkenini açmış geliyor. Burada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olacaksın. Burada çok kocaman <laughs> köpekli. Kocaman göbekli, bak gagasına falan bak, kuyruğuna bak, kocaman bir kuş, çok müjdeli haberler geliyor. Bunun ardından gidecek olduğun yolların var. Yalnız çok yollara gideceksin. Aydınlık kapılar açılıyor önünde bak. Sıra sıra açılıyor artık kapılar. Şimdi bugüne kadar şu, şu sıkıntını görüyor musun? Bak şimdi bugüne kadar var ya, neye elimi attıysam kurudu. Aman hiçbir istediğim istediğim gibi olmuyor. Bugünlerde kendimi yorgun, halsim, halsiz, böyle bitkin hissediyorum. Hiç enerjim yok, hiç kendimi toparlayamıyorum. Kafam dalgın, bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyorsan üzerinde kocaman göz var. Şimdi böyle sen de her şeyini anlatıyorsun ama aynı benim gibi. Sen de her şeyini anlatıyorsun. İşte aman şuradan şu gelecek de buradan bu gelecek de şöyle işi yaptım da çok güzel kazanıyorum da falan da filan da. Senin de benim gibi işte böyle çenen durmuyorsa hemen pat diye oradan bir nazar değiyor. Ondan sonra yürüyüp giden işlerin gitmiyor, akmıyor, kalıyor öyle. Buradaki kazanı gördün mü? Bak kocaman bir kazan var. Burada bir kazan kaynıyor. Kazanın yanında büyük bir boğa var. Şimdi bak, eğer senin böyle bir adağın varsa bir konuyla ilgili, <laughs> boğa kazana girecek. Adağın varsa gel. O adağın olacak gibi görünüyor. Şimdi böyle ne adadıysan artık, belki dedin ki işte ben kurban keseceğim, fakire fukaraya dağıtacağım falan. İşte bunu yapacaksın. Gerçekten yapacaksın ve böyle hani herkes sevinecek, herkes mutlu olacak senin adına. Ama böyle çok küçücük, hani böyle kurbanda falan veriyorlar ya, kemikleri dolduruyorlar. Sakın öyle yapma. Hani böyle evet az pay ver ama çok ver. En azından işlerine yarasın insanların, değil mi? Burada bir A ve N harfi çıkmış.
Adının içinde olabilir. Ee, birisiyle tokalaşıyorsun bak burada. Birisiyle bir tanışma yaşayacaksın. Adının içinde A ve N harfleri var zannedersem. Bu bir bayan sanki bak, uzun saçlı. Ee, buradasın, onunla bir tanışma yaşıyorsunuz. Bu aydınlık birisi, enerjisi yüksek. Bununla tanışmak sana çok iyi gelecek. Bak bu, bu insanla konuşurken kendini böyle daha aydınlanmış, daha ferahlamış, sanki böyle bir şifacı gibi. Daha aydınlanmış, daha ferahlamış falan gibi hissediyorsun. Burada yine bir aydınlık kapı açılıyor önünde. Şurada tertemiz bir yola gideceksin. Bak burada bir el çıkmış, görüyor musun? bir, iki, üç, dört tane parmağı. Burada bir şey var. Buradan almaya çalışıyor böyle. Şimdi hayatını karıştıran birileri var, tamam mı? Bak. Şimdi burada sen ve eşin ya da sen ve birlikte olduğun insan bak. Aslında güzel böyle yalnız olduğunuz zaman ya da ikiniz göremedin. Dur. İşte bak şu. Şimdi bak. Aslında ikiniz birlik olduğunuz zaman çok güzel ilerliyorsunuz yolunuzda. Ancak üçüncü kişiler çok karışıyorlar hayatınıza. Bak üçüncü kişiler ya onun aklını karıştırıyorlar ya senin aklını karıştırıyorlar. Ya onun ailesi arkadaşları ya senin ailen arkadaşların. Üçüncü kişileri bir tarafa bırakmanız lazım. Artık böyle onları bir kenara sıyırın. İkiniz hani tabii ki <clears throat> ailelerinizi kaldırıp atın demiyorum ama hayatınıza, ilişkinize de her şeyinize katmayın yani. Her şeyinize karışmak zorunda değiller. Tabii ki ilişkiniz, ilişkiniz zorlanıyor ve yıpranıyorsunuz. Ha bu, bu şekilde devam etmek istiyorsan et. Ama beş altı ay sonra evliysen evliliğin biter, ilişkin varsa ilişkin biter. Benden söylemesi. Ben seni uyarıyorum, sonra deme oradan ne kadar kötü kalplisin falan diye. Yollar, tertemiz yollar var. Burada birisi var, görüyor musun? Bak hamile bu. Bak karnına, kocaman karnı şişmiş. Arkasında bir mum yanıyor. Bunun yolu yolunu aydınlatıyor o mum. Evet, rahat bir hamilelik geçirecek. Güzel bir hamilelik geçirecek. Sonunda böyle, sonunda da böyle hani aslında evet zordur. Çok hamilelik, hamilelik falan zordur ama bununki çok rahat ve çok güzel geçecek yani. Etrafındaki insanlar demek ki ona destek olacaklar falan, çok rahatlıkla geçirecek. Burada koca bir tavşan çıkmış, sanki böyle bir Paskalya tavşanı. Kocaman bir tavşan. Hadi bakalım. Demek ki ha, onu da açıklayayım değil mi? Şimdi sorarsınız. Çok şanslı olacağın, şansının, bahtının açıldığı güzel zamanların içerisine giriyorsun. Her konuda ama şanslar var sana. Her konuda şanslı olacaksın.
İki kişi ayrı yollara savrulmuşlar. Bak şimdi. Bak. Şunu şöyle kaldırayım mı? Heh. Bak şimdi. İki kişi görüyor musun? Bayan, erkek. İki kişi ayrı yollara savrulmuşlar. Neden olmuş? Ortadakiler laflar, sözler, ortadaki dedikodular, onun ailesi oradan, onun ailesi oradan, onun arkadaşları oradan, onun arkadaşları oradan. O kadar birbirlerini yemişler ki böyle ger- buradaki gözlükleri gördün mü? Bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmüşler. İşte bunlardan dolayı birbirlerine hırslanmışlar. Birbirlerine destek çıkmamışlar ve en sonunda ilişkileri bitmiş. Erkek arkasını dönmüş, kadın ama arkasına bakarak kalmış. Tamam, bak bakıyor arkasında. Şurada ufak bir umut ışığı. Hani eğer bu bayan, Y harfli bu bayan, eğer bu erkeği hala istiyorsa burada bir umut ışığı, bak buradan bir aydınlanma olmaya başlıyor. Evet, burada bir deniz kızı. Erkek kısmetli deniz kızları falan var. Bak şimdi burada bu şu anda aslında bir şey söyleyeyim mi? İkisi de birbirini hayal ediyor, tamam mı? Bak görüyor musun? Birbirlerine sarılmışlar burada burada. Aslında ikisi de birbirini hayal ediyor. Demek ki aslında ikisi de birbirini seviyormuş ama bir, bir, bazı şeylerden dolayı ayrılıklar olmuş. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? <coughs> Hala ondan sana destekler, yardımlar geliyor. Bak o, o insandan balıklar sana doğru geliyor. Ve burada sizin bir birleşmeniz olacak gibi görünüyor. Hani biraz bekle. Çok üstüne düşme, tamam mı? Arayıp sorma. Çok böyle darlama. O darlanmaya gelmiyor. Çok arayıp arayıp darlama. Çek kendini geri. Sakin sakin bekle. Bir müddet sonra e, geldiğini göreceksin. Gelecek çünkü, bak görüyor musun? Gelecek yani. Sıkıntıları var. Onun bu ara sıkıntıları var. O sıkıntılı durumlarını hallettiği zaman hiç endişe etme, gelecek sana. Üf, çok daraldım. Siz de daralıyor musunuz bilmiyorum. Yani böyle resmen çatlayacak gibiyim. Evet, böyle halen güzel bir şekilde koruma altında. Miras konuları var bunların. Böyle ev, arsa, arazi işleri var. Bunlarla ilgileniyor. Bunların yanı sıra başkasıyla ilgilenecek hali zaten yok. O yüzden fazla hiçbir şeyi kurcalama. Kısmetlerim var. Bolluğun, bereketin artıyor. Burada bir boğa çıkmış. Burada bir şişe var sanki, görüyor musun? Böyle bir e, su şişesi gibi sanki. Bir yol açılıyor sana, güzel bir yol. Bir yol açılıyor ama ortası hemen böyle sonuna doğru da kapanıyor geri. Bir yolun olacak. Bir yol planı falan yapacaksın ama maalesef ki gidemeyeceksin şimdi. İş güç zamanı, nereye gideceğin, yollara gidilir mi? Ha, çalışmıyorsan düğün dernek varsa öyle gidebilirsin. Ama zannedersem de istemeyeceksin, gitmeyeceksin. Bak. İlahi sistem seni koruyor. Sen az sabret, özgür olacağın günler senin çok yakın diyor. İş, para konularıyla ilgili Dur bakalım. İş para konularıyla ilgili mesela işinde gücünde dikkatli ol, tamam mı bak. Daha önceden yaşanmış olan sıkıntılı bazı problemli sıkıntılı durumlar varsa, askıda kalan bazı mevzular varsa bugünlerde tekrar gündeme gelebilir, dikkatli ol diyor. Şimdi bir erkekle ilgili kararsızlıklarım var ya da erkek demeyeyim. Şimdi erkek deyince tabii ki bizim erkek izleyicilerimiz kızıyorlar, siz bayanlara mı bakıyorsunuz sadece diye. Şöyle diyeyim, bir insanla, hayatındaki insanla ilgili olabilir. Bazı kararsızlıklarım var. Yalnız bu kararsızlıkların hani böyle onun işte böyle her şeyi ağırdan alması, ikinizin arasındaki bu belirsizlikler falan seni biraz zorluyor olabilir ve buradan dolayı bu insana hırslanmış olabilirsin. Bundan dolayı da aranızda ilerleyen dönemlerde bir bitiş gibi bir şey olabilir. Patronlarınla alakalı, patronlarla alakalı seni zorlayabilirler bu dönemlerde. Dikkatli ol. Mahkeme durumun varsa bu mahkemeyle ilgili haberler geliyor. Çok çalıştığın bir dönemdesin. Bak çok çalışıyorsun. Düşmanların da çok dikkatli ol. İlişkinde, ortaklıklarında çok zorlandığın zamanlardasın. Evet. Şimdi bazı insanlara olan güven problemin var. Bazı insanlara güvenmiyorsun. Ama konfor alanından bu bazı insanlar kim olabilir? Hayatındaki insan. Hem güvenmiyorsun, artık eskisi kadar da böyle sevgi de duymuyorsun. Ama şimdi e, konfor alanından çıkmamak için de gerçekleri de görmüyormuş gibi yapıyorsun. Bilemedim yani. İletişim konularında <clears throat> önümüzdeki günlerde daha böyle iletişimde hani güçlü iletişimler kurabilirsin. Bu ara kendini aşırı duygusal hissediyorsun. Hayallerini gerçekleştireceksin. Hayallerin peşinden gitmek istiyorsun ama burada planlı ol. Güzel planlar yap. Kimseyle tartışmalara girme. Kafan, aklın çok karışık. Bundan dolayı tartışmalar yaşayabilirsin birileriyle ama hayatına artık güzel bir düzen geliyor. Düzen getireceksin. Daha güçlü olacağın, daha güzel zamanlara giriyorsun. Hiç merak etme. Şimdi ne, hangi konuda sıkıntın varsa, neyle alakalı sıkıntın varsa işte orada hayatına düzelmeler gelecek. Bakın ben şimdi size bir de şunu söyleyeyim. Evet, sarkaçla soru cevaplar artık biraz böyle kodladık, arındırdık, temizledik sarkacımızı. Sarkaçla soru cevaplar yapmaya, şimdi bak TikTok'taki arkadaşlarım, size de sesleniyorum. Fal yorumcusu, eğer hani böyle bir tane sorunuz varsa, şimdi ben TikTok'taki hani sadece orada video paylaşıyorum. Çok oraya nadir giriyorum çünkü.
Ee, eğer YouTube kanalından fal yorumcusu YouTube kanalımdan e, girip de oradaki e, izlediğiniz videonun altına sorularınızı yazarsanız mutlaka cevaplayacağım. Ama artık böyle gece yapmayacağım da gündüz yapacağım. Gece yapınca gerçekten çok yani böyle e, ne denir, kötü enerji geliyor arkadaşlar. Zaten şimdi biz e, bunun derslerini alırken de aslında gece yapmayın demişlerdi. Ama ben işte size kıyamadığım için gece gece yaptım. Sorular tamamlansın diye. Çünkü şöyle oluyor. <clears throat> Soruları tamamlanmadığı zaman şey yapıyorlar. Herkesin sorusunu cevapladın da benimkini cevaplamadın falan gibi böyle tepkiler gösteriyorlar. Şimdi mesela adam bana soruyu gönderiyor saat ikide. Bak ben diyorum ki on iki gibi, bir gibi en son diyorum. Bakıyorum sorulara, cevaplıyorum, bitiyor diyor. Adam bana gönderiyor ikide, iki buçukta. Ondan sonra da bana kızıyor soruları cevaplamadı. Ama ben saat beşe kadar oturup da beşe kadar ben video mu çekeceğim yani, değil mi? Evet. Sorularınızı aman sorularınızı gönderin. Ee, artık bunu ben yarın biliyorsunuz yayınlıyorum. Şimdi bunu gene akşam çekiyorum. Maalesef bugün çok işlerim vardı. Ee, yarından itibaren de sorularınızı gönderin. Akşam, e, şöyle yapın o zaman. Akşamdan yazarsanız soruları akşamdan ben okurum. Sabahki falla birlikte bir şekilde yaparız. Neyse, hadi kendinize çok iyi bakın canlarım benim. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.